Selam gençler, ben Ahmet ve bugün size arkadaşlar yepyeni bir karşınızdayız ve arkadaşlar bugün YouTube'da giderken e, ilginç bir şey gördüm ve şu anda siz de belki görmüşsünüz arkadaşlar. PewDiePie kanalında neredeyse ölüyordum diye bir video ve bir gün önce arkadaşlar bu dikkatimi çekti, ben de sizlere göstermek istedim arkadaşlar. PewDiePie kanalına girip bulabilirsiniz ve neden yaptı, yani neden yaptı onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Neredeyse ölüyordum diye Türkçe bir başlık koymuş. Hiçbir fikrim yok. Yani neden yaptığını falan hiçbir bilgim yok. Ve evet, açıklamada gerçek bir durum bildirisi demiş gençler. Neden acaba? Ya gençler şeyden de olabilir. Hani çeviri de olabilir. Fakat çeviride böyle olmaz gençler. Yani ben öyle düşünmüyorum. Yani çünkü öbür videolara girdiğimizde gençler, şimdi bakıyorum bir dakika. Evet. Öbür videolarında hiçbir şekilde Türkçe bir şey göremiyoruz. Evet. Bunda da var. Fakat hemen bakalım bunda da aynı şey var mı? Yok mu? Aynen gençler, bunda da var. Ee, fakat bilmiyorum. Arada Türkçe başlıklar koyuyor. Anlamadım ben de. Tam neden. Fakat gençler çekecek bir video olmadığı için bunun videosunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi PewDiePie arada sırada Türkçe başlıklar atabiliyor. Bunu buradan görebiliyoruz. Dünyadaki herkese gücendirme oyunu. Neden böyle başlık attın? Yani neden? Neden böyle bir başlık attın? Hiçbir şekilde bir bilgimiz yok. Yani her şeyde aynı fakat bunlar da Türkçe. Neden bilmiyoruz gençler. Neyse e, videomuz buraya kadar da benim dikkatimi çekti. Ben de gençler göstereyim dedim sizlere. Neyse videomuz buraya kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.